Turkmmo nokta com'dan herkese selamlar, ben Faruk. Bugün sizlerle beraber Epic Games'ten nasıl ücretsiz oyun alır onu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bunun için bir Epic Games Launcher'ını indirmemiz gerekiyor, açmamız gerekiyor. Ben bunu yaptım ve e, hemen geçiş yapalım şöyle. E, Epic Games Launcher'ımızı açıyoruz. Burada en altta her zaman e, ücretsiz oyunlar listesi var. Çok yakında olanlar ve şu an ücretsiz olanlar var. Bugün mesela Demon Eatles İlk denilen bir oyun ücretsizmiş ve saat altıya kadar, otuz bir Mart altıya kadar. E, oyuna bakıyoruz. E, hoş da görünüyor eskilerin oyunu. Bunu yapmamız için gereken tek şey yükle demek. Yükle tuşuna tıkladıktan sonra bizi satın alma menüsüne gönderecek. Böyle bir ekran açılıyor. E-postaları almak istiyorsan ben oyunların postalarını takip ediyorum ve çok işime yarıyor. İndirimleri bu sayede takip edebiliyorum. Burada liste fiyatı otuz iki lira, indirim ise yine aynı şekilde ücretsiz bir şekilde sipariş ver diyorum. Faturasını bana ücretsiz aldığım için Gmail'ime gönderiyor. Artık oyun benim depomda. Bugün gibi Epic Games'i belli aralıklarla takip ederseniz birçok oyuna ücretsiz bir şekilde ulaşmış olabileceksiniz. Ben birkaç aydır bu oyunu takip ediyorum. Uzun süredir takip ediyorum hatta ve birçok e, ücretsiz oyun elde ettim. E, şunun tamamını açayım. Ve istediğim oyunu e, indirip oynayıp tekrardan kaldırabiliyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu oyunlara ulaşmış oldum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Epic Games'te ücretsiz nasıl oyun alabileceğimiz konusunu işledik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın, hoşça kalın.